Kafesi olmayan azatlık kuşlarım var. Cennete değil, vuslata adadığım. Kumrulara ev sahipliği yaptım yokluğunda. Mutluluğun portresini gördüm sardunya kokulu balkonumda. Bir ot yumağı, iki yumurta, çifte kumru. Hüdhüd gönderdim yürek yakan çöllerine. Gözünden dökülen bir damla yaşın izini sürer diye. Göğe baktım seherlerde, yılmadan. Rotası şaşmış turnalardan selamını alırım diye. Göçen kanatlar dönüyorsa sen de bir ümit. Uğursuz demedim viranemdeki baykuşa. Bakışlarından insan olgunluğu akıyordu. Geceleri zikrinden nasihatler dinler, gündüzleri sığınağı olurdum paçalı bilgenin. Kuşlar haber verdi bana İshak kuşu olduğunu. Niye gizledi bilemiyorum. Dargında değildi hani. Sanırım o da inliyordu kendi yangınında. Rüyalar gördüm, kuşlu ve senli. Munzur'da bir pepuk kuşuydum. Senin elinde iğne vardı, benim ağzımda iplik. Heybesindeki delikleri diktik çocukların, kengerleri dökülmesin diye. Ve sonra bir ebabil sürüsüne katıldık. Zulmü taşlayıp oyunlarını bozduk satranç oynayanların. Yenilmiş ekin oldu. Piyonlar, filler ve şahlar. Kanadı kırık kırlangıçlara baktık şefkatle. Derviş kıyafetli avcılarmış failleri. İbret olsun dedik, kısas istemediler. Çıkarsınlar urbalarını, kafi dedi minik gagaları. Hüma kuşu gördük sapanlı çocukların başlarında. Hikmetten sual olunmaz. Gedik açılmamış mıydı gemilerde? Duvarları örülmemiş miydi yetimlerin? Hızır'ın tokadı gelince bakmaz sapan tutan ele.
Taksim Maksemindeki minik yuvalarına misafir olduk iki serçenin. Lafz-ı ilahiyi gösterip sudan var kılınmış her can dedi biri. İsmini buradan almış koca meydan dedi diğeri. Pay edilmiş ve akan hayatları izledik akşama kadar. Çekirdeklerimizi de çıtlattık güne bakarak. Kuş dili öğrendim ben. İlk kelimem agaşk.